Merhaba dostlar, kıymetli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, yurdumun güzel insanları. Değerli takipçilerimin bir tanesinden çamaşır makinesi mandalı tutamağı nasıl değiştirilir, ne yapmam lazım? Bunun için bana yardımcı olursanız sevinirim ve bunun için bir video hazırlarsanız çok memnun olurum diye bir mesaj aldım. Ben de siz değerli arkadaşlarımızı kırmak istemiyorum. Çünkü kanalımızın amacı bu. Teknik bilgiler, mahallenizin, kasabanızın, sosyal medyanızın ücretsiz danışmanlığını, beyaz eşyada danışmanlığınızı yapmaktayız. Ve buyurun bir çamaşır makinesi kapağından başlayalım. Arkadaşlar bunun ismi tutamaktır. Bazıları mandaldır, bazıları tırnaktır. Şimdi bu menteşeyi sökmek için öncelikle yıldız tornavidamızı kullanıyoruz. Arkadaşlar bunda iki adet civata var. Bunun sökümünü gerçekleştirdik. Şimdi buyurun, mandal tutamak nasıl değişir, ne yapmamız lazım? Normalde siz bu mandala bastığınızda bakın, çektiğinizde dil bu şekilde oynayacak. Bu sağlam bir mandal. Şimdi bunu değiştirmek için ne yapmalıyız? Neyi takip etmeliyiz? Arkadaşlar bakın, burada bulunan civataların hepsini tek tek sökeceğiz. Yani iş biraz hızlı olsun açısından şarjı kullanıyorum. Video fazla bir vakit almasın. Fazla bir zaman almasın. İzleyen değerli takipçilerimiz sıkılmasınlar diye şarjı kullanıyorum. Ben de biliyorum yıldız tornavida kullanmayı ama kullanmıyorum. Şimdi vida söküm işi bittikten sonra değerli tüketiciler, bakın şurada birleşim yerinden cihazımızı ayıracağız. Kapağımızı birleşim yerinden ayıracağız.
Mandal tutamak size bu şekilde gelir arkadaşlar, ambalajlı. Bunun tırnağı pimi bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi yani şuradan örnek gösterecek olursak bu modele benzer bir şey. Şimdi cihazların serisine göre değişiyor. Bu şekilde gelir, bu şekilde gelir. Bütün cihazların mandalları farklıdır, tutamakları farklıdır. Marka, model, seri hepsi birbirinden farklıdır. Bu şekilde mandal geldi, ne yapmam lazım? Örnek veriyorum, bu mandal geldi. Öncelikle şu iki pimi yerleştireceğiz arkadaşlar. Bunlar boşta gelir. Bu şekilde. Bu pimi bakın burada kapak üzerinde izleri var. Her iki sağ ve solda. Bunu bu şekilde alacağız. Şu şekilde tutamağımızı oturtturduktan sonra arkadaşlar az önce dil nereye gitti oğlum? Dilimiz burada. Şimdi değerli tüketiciler, kıymetli arkadaşlar, bu dili şu şekilde bakın şurada zaten sizde kırılan bölüm bu bölüm olacak. Bunu bu şekilde buraya oturtturacağız. Bunu oturtturmadan önce kapağımızı takacağız. Bu Arçelik grubunda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kapağı takmadan önce benim gibi yanlış yaparsanız menteşeyi unutmayın. Ah buyurun, özür diliyorum. Biz menteşeyi unuttuk takmayı. Bakın menteşenin burada bu şekilde yerleri var arkadaşlar. Şu parçayı da unutmamamız gerekiyor. Bu şekilde taktıktan sonra bunu böyle yerine oturtturacağız.
Tırnaklarımızı oturtturduk arkadaşlar. Şimdi civatalarımızı bir bir komplesini takmayalım. Çünkü konumuz tırnak nasıl takılır, mandal tutamak nasıl takılır. Asıl konumuz bu. Şimdi değerli tüketici arkadaşlarım, bakın bu dilde bir adet pim, bir adet yay bulunmaktadır. Bunun bir de çıkıntı kısmı var tırnağın. Bu çıkıntı kısmı az önceki mandaldaki, yani şu kısma gelecek şekilde ayarlanacak. Sonra bu pimi yerine oturtturacağız arkadaşlar. Bakın burada oluk var. Bilmiyorum kameradan hep çıkıyor mu? Bunu bu kısmı aldıktan sonra arkadaşlar, Arçelik grubunda bu şekilde bir kapak var. Bunu buraya montajını yapacağız. Hemen çıkmasın diye iki adet civata kullanıyoruz. Bakın tutamak işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Hemen civatalarını yerleştiriyoruz. Ankara'nın namının bir şarkı sözü var ya arkadaşlar. Ne kadar civata varsa o kadar da somun var diye. Ne kadar delik varsa o kadar civata var. Değerli tüketiciler, kıymetli arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Ben elimden geldiğince hiçbir izleyicimi kırmıyorum ve kırmak da istemiyorum. Elimde olan parçalardan, elimde olan cihazlardan sizlere elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Takipçimin bir tanesi, ben öğrenciyim, maddiyatım zayıf. Kendi çabalarımla çamaşır makinamın mandalını değiştirmek istiyorum. Parçayı aldım ama takamıyorum. Bana lütfen yardımcı olursanız sevinirim diye mesaj göndermiş. Ben de bu takipçimi kırmadım ve kamerada hiçbir yayını kesmeden tek tek, yani bütün vidaları sizlerle beraber söktük, parçaladık ve bu şekilde montajını yaptık. Umarım değerli takipçilerim videom sizler açısından faydalı olmuştur.
Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.